Herkese merhaba arkadaşlar. Kayınçonun dükkandayım. Renault Clio Pert Eksper raporu bekliyor. Bu şekilde araçlar sanayilerde sokak hayvanlarının evi oluyor. Pisi, neredesin? Pis, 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 pis. Burada, arkada. Gel, gel pis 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 pis. Gördüğünüz gibi evi olmuş. Araçtan dışarıya çıkmıyor. Geziniyor yine aracın içinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sanayide binlerce, yüzlerce, on binlerce araç tamir olup toplanana kadar sokak hayvanlarının evi oluyor. Gel pis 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 pis. Aracın motoruna girmeye çalışıyor. Pis. Gel. <laughs> Pis, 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 pis. Hadi gir araca. Koparanoto.